Merhaba arkadaşlar, Team Gamers kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün sizlerle online kafa topunun birinci bölümüne karşınızdayım. Arkadaşlar siz yokken bir ufak bir işim çıktı ve işte video gitti. O sırada işte maçlar yapmıştım ben de 600 lira kazandım. Yeniden biraz maçlar yapacağız. Online takılacağız. Hemen şöyle başlayalım. Oyunda çok pro olduğum söylenemez arkadaşlar. Sesim de inşallah iyi geliyordur. Oyuna yeni güçler eklenmiş, güncellenmiş yani oyun. Bir de yani oyuna başladım, ilk arka plan güzel değişmiş. Geldi adamlarla karakterimiz aynı değil, aynı. Ve ben de burada karıştıracağım. Hadi bakalım. Oyunda acaba neden şey yapmamışlar? Adamın ayağının altında mesela şey yazsaydı. Karakterin adı. O yazsa güzel olurdu. Bir dakika, şu bildirim kısmını sıfır yapalım. Adam alsın. 2-2. Gol yaptık. 3-3. Dediğim gibi arkadaşlar. Bir de arkadaşlar size çok teşekkür etmek istiyorum. 16 abone olduk. Yani bunun size gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani inşallah 20 aboneyi de buluruz. Bilmiyorum artık. Arkadaşlar hangi serinin daha çok gelmesini istiyorsunuz yorumlar kısmına yazın. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Top git gel. Kalede çok duruldum arkadaşlar, biliyorsunuz ki sarı kart geliyor. Arkadaşlar ben bunu oyunu önceden oynamıştım. Adama yardım etmek istemedim. Döveyim, hani böyle yumurta çıkıyor ya, ona yapmak istedim. O zaman. Arkadaşlar ben bu oyunu önceden oynamıştım dediğim gibi. Yani çok iyiydi. İyi olduğumda olmuş yani. Karakterim de güzeldi biraz. O yüzden iyiydi. Ama biz bir mağazaya bakalım neler bakalım. Neler alalım. Şimdi karakter mi alsam da 700 lira var. Dur hemen markete girelim biz. Formayı mı değiştirsem? Şapkalara gireceğim ben. Şunlardan alacağım arkadaşlar ileride. Şundan alacağım. Ayakkabı nerede? Ayakkabı seçiyorduk ha. Ayakkabı mı seçsem acaba?
Bence biz bu ayakkabı alalım ya. Ya bunlar kötü işte. Benim eskiden şu vardı. Nerede o? Bulabilirsem. Ha, şu vardı. Converse vardı. 15.000 almışım. Ne oynamıştım ama. Neyse biz oynamadım dedik, bir maça daha girelim. İnşallah sesim de iyi geliyordur. Sesim kötü geldiğini söyleyenler de var. Görmezlik istemiyorum ben de. Ters yön yapalım da. <coughs> Alex. Alex geldi. Ay Allah. Hop. Gol. Ne oldu bir ara? Lag'a girdi oyun. Bir taraftar var şu an bizim. Bir taraftarımız var. Oo, girmedi. Benim eski taktiğimdir o. Hep giriyordu. Girmedi şimdi. Aa, bu girdi işte. Alex. Hop. Oo, iyi sıçradık. De adam ters milyon yaptı. Gol. Şuraya alacağım. Gol. Adama ters yön yapalım hemen. Ki oynayamasın. 6-1. 6-2 oldu. Abi lag oluyor ya hep. Gol. Kurtardık. Bayağı bir iyi gittik. Defans yapmak güzel ama ceza yemek de kötü. Onu da diyebilirim. Gol. İyi oldu derken adam kendi kalesini attı. Tam gol yedik, bitti maç.
800 lira. Yeni maç yapalım biz hemen. Ragi. Topu dondurma yapmayacağım. Gereksiz bir gibi şey geldi bana. Görünmezlik. Büyük kafa diyelim ben. En güzeli. Hadi yeneceğiz bu maçı da. Gol. Hep defans yaptık. Hemen açılıp. Of. 1-0 yeniyoruz yine de. Adam iyi oynuyor. Dal. Vur kap. Vur. Bir daha vur ve gol. Ya ama adam gaza gel. Aferin bana ya. Tabii güç buldu ya. Hemen. Vur vur. Dik ya, dikiyor hemen. Gol. Ne yaptı bu şimdi? Bir özel güç kullandı. Ama ne kullandı onu bilmiyoruz. Adam çevirir diye özel gücü kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Çevirdiği anda biz çakarız. Özel gücü. Direkt oynarız. Şunu şuraya alacağım. Az. At. Oo, ne yaptık biz? Abi şu an çok kötü oldum ya. Ulan. Kafayı yiyeceğim. Uf be, gol be. Sırf defansif oynayacağım. Son kafayı vurduk ve maç bitiyor. Biraz daha maç yapalım bence. Hemen bitirelim. 900 lira. Bir tane daha maç yapalım. 1000 lira gelsin de bir şeyler yapalım. Zey gerisini okuyalım. Şu klon kaleciyle ekstra zamanı denemek istiyorum ben. Adam belki yener, kadın belki yener. Zey kız yapmış bir şey. 6 taraftarımız olduğu gerçekten iyi. Maç başlıyor diyorum.
Yo, maç başlar başlamaz güç mü kullanılır kardeşim? Attık yine de be. Bak yine özel güç kullanacak. Gol lan, ne oldu ne oldu? Geliyor. Kullan kullan kullan. Anca öyle kullan. Attı. 3-5. Bu kız bizi yenemiyor. Ters güç mü yaptı dedim. Değer gücü bir kere kullanıyor o yüzden. Karakterimiz bir de kötü yani. Güzel. Hop. Al. Olmadı. Hadi. Gol bir daha. Bir daha gol 7-1. Klon kaleciyi bir deneyeceğim. Vay iyiymiş. Kullan bakalım, kullan, kurtardı. Bunu 10 yapacağız beyler. Yapabilirsek yapacağız. Oyundan mı çıktı? <laughs> Bir de yazıyor, korktu oyundan kaçtı yazıyor. Güzel olmuş. 1000 lira. Hemen biz ileri geçelim, bir maç daha yapalım. Zamanımız yeterse iki maç yapmaya sığdırabilirim arkadaşlar. Hayır, bu sefer özel güç kullanmayacağız. Gaza geldim arkadaşlar. Adam zaten yeni mi yüklemiş oyunu bilmiyorum. Ama yine de parası varmış, almış bir şeyler. Formayı değiştirmiş, ayakkabı almış. Bu bize şey yapıyor ha. Nedir adam? Kandırmaya çalışıyor işte. Fake atmaya çalışıyor. Ne biz yer miyiz fake'i? 2-0 yaparız. Az. Çok zıpladım be. Bu maçı da hemen bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bir maça daha sığdırmak istiyorum.
Arkadaşlar kuzenim Tarık abim eğer atabilirse bir tane Rocket League ve bir tane de ne atacak? Bir dakika. He, Fallout atacak. Gelir atarsa atabilir. Atabilirse atar. Yani. Ah, şansımıza girmedi. Adamın interneti sorunlu çıktı. Bağlantı zayıf. Hop. Kafa. Bunu bir kere vuracağım. Bir tane daha atarsam vuracağım adam. Bakalım ne yapacak? O vuracak mı? Bir şey yapmadı. Bak vurdu. Kaşıma lan. Burası bizim mahalle. Uuu, şansa güzel bir gol attık. Direkt sayesinde. Sağ ol direkt. Seni çok seviyorum. Gir hadi. Adam içeride yok. Uf, güzel tuttuk. Ama hak ettik yani. O gol olmalıydı derken lag oldu arkadaşlar. Biraz lag oluyor. 9-4. Abi bir 10 yapamadık şunu ya. Üf. Neyse son bir maç sığdırabilir miyiz? Bence sığdırmaya çalışalım arkadaşlar. Olmadı. Hemen bir tane daha şey yaparız işte. Olmadı ben videoyu durdurup hemen maçtan çıkıp yaparım. Hem direkt devam. Hemen uyalanmak istemiyorum. De bence zaman yetmeyecek. Evet arkadaşlar, zaman yetmeyeceği için ben hemen şu maçtan çıkıyorum. Kaybederim ya, sağlık olsun. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.